Koşun koşun, peynirli patlıcan yapıyoruz. Hem de yağda kızartmadan fırında. Yumuşacık dokusuyla, pratik yapılış şekliyle sizi üzmeyen, gönülleri fethedecek bir tarifim var. İster aperatif, ister yemek yancısı, isterseniz de diyet, nereye yakıştırırsanız oraya. Alacalı soyulan patlıcanları çok kalın olmayacak şekilde dilimleyin. Tuzlu suda bekletip daha sonra yıkayın. İki avuç arasında ezmeden suyunu sıktırın. Harç için dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz ama içinde tutucu olarak lor peyniri ve yumurta mutlaka olmalı. Sadece eriyen bir peynir koyarsanız üzerinden akar gider. Bir kaseye sıvı yağ doldurun. Ben burada tercihimi zeytinyağından yana kullandım. Her bir patlıcan dilimini yağ bulayıp yağlı kağıt serili tepsiye dizin. Üzerine hazırladığınız harçtan paylaştırın. 220 derece fırında altı ve üzeri kızarıp patlıcanlar yumuşacık olana dek pişirin. Afiyetle. Tarifini açıklamalar kısmına ekliyorum. Kolay gelsin diyorum.